Şimdi sevgili arkadaşlar, tahtada e, yazım kuralları ile ilgili bize anımsatıcı ufak ufak başlıklar, ufak ufak kelimeler var. Şimdi sizlere her gördüğüm kelimeyle ilgili güzel güzel bilgiler vereceğim. İyi dinleyin. İlk kelimem düşe yazmak. Hemen düşünüyorum. İyi düşün. Kurallı birleşik fiil diye bir başlığımız vardı. Kurallı birleşik fiiller bitişik yazılırdı. Kurallı birleşik fiiller bir diğer adı, bir diğer adı, iyi dinle, özel birleşik fiildir. Özel birleşik fiildir. Kurallı birleşik fiiller ebilmek, ebilmek, ivermek, e yazmak, e kalmak, e durmak, e gelmek. Kurallı birleşik fiiller bitişik yazılır sevgili arkadaşım, iyi dinle. Ebilmenin adı nedir? Yeterlilik. İvermek neydi? Tezlik. E yazmak, düşe yazdım diyorsun. Düşmedin ama az daha düşüyordun. E yazmak neydi? Yaklaşma. Yaklaşma. E kalmak, e durmak, e gelmek. Bunlar neydi? Sürerlilik. Bunlar da sürerlilik bildiriyor. Nasıl yazılıyor bunlar? Bitişik yazılıyor. O zaman buraya gel bakalım. Düşe yazmak. Bitişik yazmış. Doğru mu? Doğru. Anlatabilirim yazsaydım ben buraya. Anlatabilirim. Nasıl yazılacaktı? Bitişik. Baka kaldı deseydi, baka kaldı deseydi bitişik. Siz yaza durun deseydim, siz yaza durun yazsaydım nasıl yazacaktım? Bitişik yazacaktım. Kurallı birleşik fiiller nasıl yazılır arkadaşlar? Bitişik yazılır. Şimdi ilk uyarımızı yaptık. Burayı bir siliyorum hemen. Burayı siliyorum. İkinci kelimem hangisi? El sabunu. Arkadaşlar ikinci kelime gerçek anlamını koruyorsa nasıl yazılıyordu? Ayrı yazılıyordu. İstisnalar tabii ki var. Onları yeri geldikçe söylüyorum. Mesela e, siyah şeyde dur e, sivrisinek, kara sinek. Arkadaşlar sivrisinek, kara sinek. Evet, bunlar birer sinek olmasına rağmen nasıl yazılıyorlardı? Bitişik yazılıyordu. Çünkü bu bir istisnaydı. Tamam mı? Ama genel olarak kuralımız neydi? İkinci kelime gerçek anlamını koruyorsa ayrı yazacaktık. El sabunu nasıl yazılır el sabunu? Ayrı yazılır. El sabunu.
El sabunu denildiğinde hemen aklımıza ne geliyordu? Arap sabunu geliyordu. Arkadaşlar Arap sabunu, Arap sabunu ayrı yazılıyor. Arap küçük yazılıyor. Çünkü oradaki Arap'la Arap milleti kastedilmiyor. Buradaki Arap koyu renk anlamına geliyordu. Koyu renk. Koyu renkli sabun, Arap sabunu. Arap sabunu bu şekilde yazılıyordu. Peki Arap deyince aklımıza bir de Arap saçı geliyordu. Mesela bu iş Arap saçına döndü dediğimizde Arap saçını küçük ve bitişik yazıyorduk. Çünkü buradaki saç da gerçek anlamını kaybediyordu. Hani iş çok karışık bir hal aldı anlamına geliyordu. Arap saçı nasılmış? Küçük ve bitişikmiş. Evet. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Hemen sildim. Yer çekimi. Çek, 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 çek. Yer çekimi deyince oradaki çekmekten aklına çek, çek, çekiyoruz ve ayırıyoruz onları. Yer çekimi nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Yer çekimi ayrı. Yani doğru. Çalı kuşu. Bu bir kuş mu? Kuş. İkinci kelime gerçek anlamını koruyor mu? Koruyor. Deve kuşu. Çalı kuşu. Bunlar birer kuş mu? Kuş. İkinci kelime gerçek anlamını koruyor mu? Koruyor. Nasıl yazdık? Ayrı yazdık. Mesela böcekler. İpek böceği. Böcek mi? Evet. Uğur böceği. Böcek mi? Evet. İkinci kelime gerçek anlamını koruyor mu? Koruyor. Cırcır böceği dediğinde cırcır bitişik, böceği ayrı. Yine uçuç böceği derken uçuç bitişik, uçuç böceği derken böceği derken nasıl yazdık? Ayrı yazdık. Tamamdır. Bunu da siliyoruz. Arkadaşlar ne yazmış oraya? Darp etmek diye ayrı yazmış. Hayır. İyi dinle. İstisnalarımız vardı. Bitişik yazdığımız. Çok önemliydi bunlar. Bakın arkadaşlar. Kalem biraz silik mi yazıyor? Başka ve bir tane daha kalem var. Şuradan alalım. Bakın. Darp etmek. Bitişik. Sakın unutma. Darp etmek. Gasp etmek bitişik. Kat etmek, kat etmek. Kat etmek bitişik. Sizinle hayli yol kat ettim deyince kat etmek bitişik. Vaat etmek. Vaat etmek bitişik. Vaat etmek tek A ile ve D ile yazıyorsunuz. İyi dinleyin. Bakın.
Vaatte bulunmak deseydim ayrı olacaktı. Vaatte bulunmak. İki A ile yazıyorum. Vaatte bulunmak. Ama vaat etmek bitişik. Darp etmek, gasp etmek, kat etmek, va- vaat etmek. Vah vah. Ne diyorduk? Mahvolmak. V'den. Vah vah'tan aklınıza gelecekti. Mahvolmak ya da mahvetmek. Defol. Defolmak, def etmek, def edilmek. Defol. Defolmak bitişik. Derc etmek, derc etmek. Cem etmek, bir araya gelmek. Arkadaşlar bunlar daima bitişik yazılıyor. Lütfen dikkat edin. Biz normalde etmek olmakla birleşirken neye dikkat ediyorduk? Düşme türeme var mı yok mu buna bakıyorduk. Düşme ya da türeme olanları bitişik yazıyorduk. Düşme türeme olmayanları ayrı yazıyorduk. Bunları da sizlere istisnalar diye veriyorduk. Bunlar çok sık soruluyor. Bakın darp etmek çok sık sorulur. Gasp etmek çok sık soruluyor. Kat etmek, vaat etmek, mahvol, bunların hepsi çok soruluyor. Mesela men etmek, orayı hemen onu da unuttum. Men etmek, bitişik. Men etmek, men edilmek, defolmak, def etmek, def edilmek, derc etmek. Tamam mı? Bunlar önemli arkadaşlar. Bunu da hemen siliyorum. Evet. Ne yazmış? Sırada ne var? Çiğ köfte var. Arkadaşlar bu bir köfte mi? Evet, bu bir köfte. Çiğ köfte nasıl yazılır? Çiğ köfte diye ayrı yazılır. Burada köfte deyince hemen aklıma İnegöl ve İzmir geliyor. Arkadaşlar ona dikkat edin lütfen. Onları nasıl yazıyoruz biliyor musunuz? İnegöl, İnegöl, İnegöl köfte değil. İnegöl köftesi. Bakın yazım kılavuzunda İnegöl köfte yazmıyor. İnegöl köftesi diyor. İzmir köftesi diyor. İzmir köftesi. Özel isimler tabii ki büyük. Yanındaki tür adları nasıl yazılıyor? Küçük yazılıyor. İnegöl köftesi dediğimde şuradaki i'ler ne eki dersem, ne köftesi İnegöl köftesi, ne köftesi İzmir köftesi. Burası belirtisiz alt tamlaması olduğuna göre şunlara ne eki diyeceksin sevgili arkadaşım? İyelik eki diyeceksin. İsim tamlamalarındaki tamlanan eki her zaman iyelik ekidir. S'lerde kaynaştırma harfidir. Bakın İnegöl köfte değil, İnegöl köftesi, İzmir köftesi, çiğ köfte. İkinci kelime gerçek anlamını koruduğu için nasıl yazdık? Ayrı yazdık. Geçiyorum. Bunu da sildim.
Tutkal. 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 Arkadaşlar ikisi de emir. Şöyle bir olay var. Birleşik sözcüğü oluşturan kelimelerden bir tanesi emirse bitişik yazacaksın. İyi dinle. Tutkal. Tutkal. E bu da fiil, bu da fiil. İkisi de emir. Tutmak fiil, kalmak fiil ve ikisi de emir kipi. Nasıl yazdım? Bitişik yazdım. İyi dinle. Gel git. Gel git. İkisi de fiil, ikisi de emir. Sevgili arkadaşım, bir kez daha söylüyorum. Gel git kelimesinin eş anlamı met cezir. Bitişik yazılıyor ve T ile yazılıyor. Gel git, met cezir. Met cezir. Gel git'in diğer adı. Al beni. İçinde emir var. Bir tane olması yeterli. Ee, ne diyelim? Kapkaç. Kapkaç. İkisi de emir. Ver yansın. Ver, emir. İçinde emir olanlar nasıl? Bitişik yazılıyor. Bunu da geçtik. Çam fıstığı. Fıstık mı fıstık? Çam fıstığı nasıl yazılıyor? Ay yazılıyor. Çam fıstığı. Orta Anadolu. Bu şekilde yazılıyor. Uzak Doğu. Yakın Doğu. Orta Asya. Orta Asya. Kuzey Ege. Bakın. Ege'nin kuzeyi dersek küçük yazılıyor. Kuzey Ege büyük yazılıyor. Ege'nin kuzeyi dersek küçük yazılıyor. Güneydoğu ara yönler, kuzeydoğu, kuzeybatı, güneydoğu, güneybatı. Ara yönler daima bitişik yazılır. İyi dinle. Güneydoğu Anadolu derken bu şekilde bitişik ve büyük yazıyorsun. Özel ismin önüne getirdiğinde büyük yazıyorsun. Özel isimden sonra getirirsen küçük yazacaksın ve bitişik yazmaya devam edeceksin. Yani Anadolu'nun Anadolu'nun güneydoğusu dersen Güneydoğu'yu bitişik yazmaya devam edeceksin. Çünkü ara yönler kuzeydoğu, kuzeybatı, güneydoğu, güneybatı hiçbir zaman ayrılmaz. Ara yönler her zaman bitişik yazılır. Sen bu yön adlarını özel ismin önüne getirirsen büyük yazıyorsun. Özel isimden sonra getirirsen küçük yazıyorsun. Bakın arkadaşlar, Güneydoğu Anadolu dediğimizde oradaki Güneydoğu yönü söylemiyor. Orası bir yer adıdır. Yer adıysa büyük yazıyorsunuz.
Anadolu'nun güneydoğusu dediğinizde orası bir yer değil. Orası size yönü tarif ediyor. Anadolu'nun güneydoğusu bak ama yönü tayin ediyor. Yön adı olarak kullanırsan küçük yazacaksın. Hani bizim başlığımız ne? Yer ve yön adlarının yazımı. Yön adları küçük, yer adları büyüktür. Kuzey Ege yerdir. Orası bir yer adıdır. Kuzey Ege büyük yazılır. Ege'nin kuzeyi diyerek yönü söylersiniz. Ege'nin kuzeyi dediğinizde de küçük yazılır. Evet, bunu da söyledik. Siliyorum hemen. Siliyorum hemen. Şimdi ne var sırada? Bakla çiçeği var. Bakla çiçeği var. Sevgili arkadaşım yanına yanına parantez içinde renk demiş. Şöyle bir tavşan kanı çay olsa da içsek. Oradaki tavşan kanı çayın rengini söylüyor bana. Tavşan kanı nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Renk adları, renk adları. Bu tavşan kanı gerçek manasından uzaklaşıp renk adıyla kullandığınızda bitişik yazacaksınız. Bakın. Fil dişi. Bu bir renktir, fil dişi. Tavşan kanı diye bir renk var. Yavru ağzı diye renk var. Kavun içi diye renk var. Nasıl yazılıyor bunlar? Bitişik yazılıyor. Tamam, vişne çürüğü. Vişne çürüğü diye renk var. Gerçek anlamından sıyrılıp bir renk adı olarak kullandıysanız bunlar bitişik yazılıyor. Evet. Bunu da sildim. Şıp sevdi. Fır döndü. Bir işi oldu bittiye getirmek. Bak onlar hemen aklıma geliyor. Şıp sevdi bitişik yazılır. Şıp sevdi. Böyle çabucak aşık olanlara değil mi? Şıp sevdi deriz. Hemen böyle aşık oluyor, vazgeçiyor falan. Ayran gönüllü, şıp sevdi. Şıp sevdi bitişik yazılır. Fır döndü. Pek güvenilen insan olmuyor bu fır döndü. Bir öyle bir böyle. Fır döndü nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Mesela oldu bittiye getirmek. Bu işi oldu bittiye getiriyor diyorlar. Oldu bittiye getirmek. Oldu bittiye getirmek. O da bu şekilde yazılır. Tamam. Geldik bağ evi. <clears throat> Siliyorum. Ben size demiştim ki evden ayrılma, okuldan ayrılma demiştim. Evler, okullar bitişik yazılacaktı. Fakat ev kelimesi gerçek anlamını koruduğunda, ki dört yerde koruyordu, gerçek anlamını koruyan bu dört tane evi ayrı yazıyorduk. Nelerdi onlar? Bağdaki evinize bağ evi dersiniz, gerçek manada bir evdir orası. Dağdaki Eviniz dağ evidir. Gerçek manada bir evdir. Sonra kuş evi gerçek manada bir evdir. Bir de yasa dışı faaliyetler yürütenlerin kaldığı bir ev vardır. O da hücre evidir. O da yine ayrı yazılır. Bu dört tane evi ayrı yazıyoruz. Bu dördü dışında evden ayrılmıyoruz. Evleri bitişik yazıyoruz. Yani ordu evi, aşevi, kahve evi, tamam mı? İki tane E yan yana geliyor. Böyle çok gıcık duruyor ama bak doğrusu bu. Kahve evi, huzur evi, huzur evi, polis evi, polis evi, işte öğretmen evi, öğretmen evi. Nasıl yazıyoruz? Bitişik yazıyoruz. Geçtim. Geçtim. Ne demiş? Taş küre demiş. Arkadaşlar, küreleri, yuvar ve küreleri ayrı yazıyoruz. Şimdi bak iyi dinleyin. Hava, küre ayrı. Su, küre ayrı. Gök, küre ayrı. Taş, küre ayrı. Yer küreyi, bak yerle bir bütünüm ya. Yerle bir bütünüm, yerle birim. Bak yerle bir bütün olduğum için onu ayırmıyorum, tamam mı? Bizler yerle bütünlük oluşturuyoruz, birlik oluşturuyoruz. O yüzden yerli olanları bitişik yazacağım. İyi dinle şimdi. İyi dinle şimdi. Şifre yapıyorum. Yer küre bitişik yazılıyor. Yeryüzü bitişik yazılıyor. Bir tane yeri ayrı yazıyorum. Onun şifresi farklıydı. Orada çekiyordum, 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 çekiyordum. Yer çekiminde çektiğim için ayrı yazıyordum. Yer çekimini ayrı yazıyordum. Tamam mı? Hava küre, su küre, gök küre, taş küre. Bunlar ayrı. Yerle bütünlük oluşturduğum için, yerle bir bütün oluşturduğum için yer küre, yeryüzü bitişik, yer çekimini çektim, ayrı yazdım. Bu da bitti. Bunu da siliyorum. Sonra baş kelimesi başa gelirse, baş baştaysa bitişik yazılacak. Başı başa alırsan sıfat yaparsın. Baş baştaysa bitişik yazılacak, sakın unutma. Başrol bitişik. Başhekim, baş parmak, baş parmak, başkomiser, baş öğretmen, baş öğretmen, baş kahraman nasıl yazılır? Baş bitişik yazılır.
Bunu da söyledik. Siliyorum, siliyorum. Her kelimesi sevgili arkadaşlar, her kelimesini üç yerde bitişik yazacağım. İyi dinleyin. Her kelimesi üç yerde bitişik yazılıyor. Herkes S ile. Herhalde, bakın iyi dinleyin. Herhalde olasılık anlamında kullanıldığında bitişik yazılıyor. Herhalde kelimesi olasılık anlamında kullanılırsa bitişik yazılıyor. Akşam bizimle konsere gelecek misin? Herhalde yani. Hani kesinlikle anlamında kullanırsan herhaldeyi ayrı yazacaksın. Herhalde olasılık bildiriyorsa bitişik, herhalde yani. Hani kesinlik anlamı varsa ayrı yazacaksın. Herkes, herhalde, bir de herhangi. Nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Bunun dışında herleri ayrı yazıyorsun. Yani her an, her biri, her gün, her şey dediğinde bu herleri ayrı yazıyorsunuz. Bunu da geçtik. Bilinç altı, şuur altı da diyebilir. Arkadaşlar ne öğrenmiştik biz? Alt, alt, üst kelimeleri, alt üst kelimeleri somut olarak kullanıldığında ayrı yazılacak. Şimdi ayak altı, ayak üstü en hassas noktalardır dersek ayak altı, ayak üstü ayrı yazılır. Ayak altına dolaşmayın dersem bitişik yazacaksın. Ya da ayaküstü sohbet ettim dersen bitişik yazacaksın. Tamam mı? Göz altı kremi dediğimde göz altı ayrı. Göz altına alınmış dersen bitişik yazacaksın. Tamam mı? Böbrek burası, böbrek üstü dediğimde ayrı yazacaksın. Böbrek üstü bezi. Suçüstü yakalandı dersek bitişik yazacaksın. Zamanla alakalı üst kelimesini kullanırsan bitişik yazacaksın. Akşamüstü, akşam üzeri, öğle üstü, öğle üzeri onlar da bitişik yazılacaktı. Tamam mı? Sırt üstü uzandım. O biraz tuhaftı. Arkadaşlar sırt üstü, evet aslında sırtın üst tarafı ama kalıplaşmıştı. Kalıplaştığı için onu bitişik yazıyorduk. Sırt üstü bitişik yazılıyor. Lütfen dikkat edin. Evet, burada bilinçaltı, şuuraltı bitişik yazılıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Arı kovanı. Parantez açmış, yıldız kümesi demiş. Arkadaşlar yıldız kümeleri var. Ee, gök kürede takım yıldızlar var. İşte seksen sekiz parsellen her birine takım yıldız diyoruz. O takım yıldızı, o gök kürenin içindeki takım yıldızlarının adları var. Bazılarının adları var. Hemen onu da söyleyeyim. Şimdi.
Arı kovanı, arı kovanı. İşte o takım yıldızdan, o yıldız kümesinden biri. O açıdan özel isimdir. A'yı büyük yazacaksınız. Büyük ayı, küçük ayı. Bunlar nasıl yazılır arkadaşlar? Bunlar büyük yazılır ve bitişik yazılır. Buna da dikkat edin. Var yemez. Şurayı siliyorum. Sıfat fiil ekleri, sıfat fiil ekleri birleşik sözcükte sona geldiyse bitişik yazacaksınız. Sıfat fiil ekleri an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş sona geldiyse bitişik yazacaksınız. Yani gök delen, an en. Can kurtaran, an en. Var yemez, mazmez. Çok bilmiş, mışmış. Gün görmüş, mışmış. Karınca incitmez, bitişik yazılıyor, mazmez. Sıfat fiil eklerini ortaya alırsan, sıfat tamlaması şeklinde oluşturursan onu ayrı yazıyorsun. Bak şimdi. Mesela şuraya yazalım. Yazar kasa ayrı. Çalar saat ayrı. Uçan balon ayrı. Tükenmez kalem ayrı. Arkadaşlar bir tane istisnamız, onu oraya yazacağım hemen. Yanardağ bitişik yazılıyor. Yanardağ bitişik. Evet, yazım kurallarına devam edeceğim. Arkadaşlar beğendiyseniz like atın, yorum atın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.